Samsat Belediyesi'nin Ekim ayı meclis toplantısı
Samsat Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısı yapıldı. Yapılan toplantıya Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat başkanlık yaptı.
Ekonomik, turizm, altyapı ve AFAD sorunlarını gidermeye çalışır iken
Toplantıda alınan karar ile üniversiteyi kazanan öğrencilere 1453 lira burs verilmesi kararı alındı.
Samsat Belediyesi'nin Ekim ayı meclis toplantısının hayırlar getirmesini diliyor. Samsat Belediyesi Meclisi olarak Samsat'ın başta ekonomik, turizm, altyapı ve AFAD sorunlarını gidermeye çalışır iken öğrencilerimizi de yine unutmadık. Meclis üyelerimizin tamamının katılımı ile ön lisans, lisans tüm öğrencilerimize bu yılda 1453 lira yol ve iaşe yardımı adı altında burs veriyoruz. Hayırlı olsun öğrencilerimize.